Örümcek Abi kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Bugün en sevilen parkurlarımızdan buzlu tırmanma parkurundayız. Çok zorlu bir parkur olduğunu sanırım söylememe gerek yok. Bugün ise 06 plakalı yani Ankara plakalı arabalarla buzlu tırmanma yoluna geldik. Bu parkur gerçekten zor. Hemen bakalım 06 BHK 74 plakalı Ford Tourneo Courier bizler olacak. Yanında 06 TR 350 Fiat Albe izleyeceğiz. Güzel arabalarımızdan yanında 06 ZS 218 Honda City bizler olacak. Hemen burada 06 KYT 45 Renault Megane 2 bizler olacak arkadaşlar. Burada 06 ANK 06 Toyota Auris Baldi kullanacak ve son olarak 06 SD 391 Volkswagen Tiguan arkadaşlar. 06 Ankara plakalı arabalarımızda bugün buzlu tırmanma yolundayız. Parkur gerçekten çok zor. Arabaların gücünün çok iyi olması lazım. Lastiklerinin tabii ki kış lastiği olması lazım. Tamamı kış lastikli. O yüzden bugün iyi bir performans bekliyorum ben arabalarımızdan. Siz bu arada favori arabanızı yazın. Ben de Honda City ile buzlu tırmanma parkuruna başlıyorum arkadaşlar. Hadi bakalım bugün neler olacak? Favori arabanız parkuru bitirebilecek mi? Birazdan göreceğiz. 06 ZS 218 miydi 6 mıydı neydi öyle 218 plak aynen. Honda City ile şu an için buzlu tırmanma parkurunun ilk aşamasını çok güzel bir şekilde geçtim gerçekten. Sorunsuz arkadaşlar. Devam ediyoruz. Şu an için Honda City ile beni izliyorsunuz arkadaşlar. Bitireceğime inanıyorum. Umarım başarılabilirim. Honda City. Tamam, sıkıntı yok. Yalnız inanılmaz zorlanmaya başladım arkadaşlar parkurda, çünkü arabanın gücü biraz yetersiz kalıyor parkurda. Zor çıkıyorum, haberiniz olsun. Ümidinizi yitirmeyin ama yine de zorlanıyorum. Onu söyleyebilirim. Gaza full bastığım halde şu an arabanın lastikleri boşa dönüyor. Aşağı doğru gidiyoruz artık. Diskalifiye. Kış lastiği olmasına rağmen buzlu yolda hiçbir işe yaramadı gördüğünüz gibi ve maalesef büyük taklalarla Honda City ile diskalifiye oldum arkadaşlar. Şimdi Baldi'yi izleyelim. Belki Baldi bugün parkuru bitirir. Ne dersiniz? Toyota Auris güzel bir araba gerçekten. Baldi'nin performansını da çok merak ediyorum arkadaşlar. Bayağı da iyi olacağını düşünüyorum aslında. Bakalım ne olacak Toyota Auris'çiler.
Şimdi 06 plakalı, yani daha doğrusu 06 ANK 06 tamamını söylemek gerekirse güzel Toyota Auris'te bugün buzlu tırmanma parkurunda Baldi bakalım neler yapacak arkadaşlar. Şu an yukarı doğru sorunsuz gibi gidiyor ama işte o kıvrımlı buzlu yol tarafında sorun başlıyor arkadaşlar. Buralar problemsiz ama bakın yollar kıvrımlaştığı için ve tırmanma seviyesi daha da dikleştiği için burada arabalar kafayı yiyor. Çıkamıyorlar arkadaşlar. Bakın şu an Baldi izliyorsunuz. Auris'te yukarı doğru çıkmaya çalışıyor ama sanki kalacak gibi mi, geçecek gibi yok ya. Gidiyor gidiyor, iyi gidiyor, iyi gidiyor. Nazar değmesin, çok iyi gidiyorsun Baldi dostum. Sağ taraftan dön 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 abi, dön abi, dön abi. Bas gaza. Hadi bırakma arabayı sakın Toyota. Baldi geri sardırdı gidiyor. Bu saatten sonra var ya hayatta kurtaramaz. Ümidinizi kesin arkadaşlar. Gitti araba. Araba gitti tabii ki arkadaşlar. Kurtarma ihtimali neredeyse sıfırdı. Tabii ki de öyle oldu. Abi orada durursanız bakın buzlu yolda gerçek hayatta bile öyledir arkadaşlar. Eğer yavaşlarsanız giderken rampada özellikle ya da durursanız bir daha tekrar hareket etme ihtimali sıfır neredeyse. Şimdi Batman zamanı. Karşınızda Ford Tourneo Courier var. 06 BHK 74 plakalı güzel Ford Tourneo Courier karşınızda. Bu plakaları rastgele yazıyorum arkadaşlar. Belki de sizin ailenizin arabası, babanızın, neyse amcanız, dedenizin arabasının belki de plakası denk gelecek. Eğer öyle denk gelenler varsa yorumlara yazsın. Evet bu araba bizim, daha doğrusu bu plaka bizim, araba aynı olmayabilir ama bu plaka bizde var falan diyen olursa yorumlara yazın bakalım. Belki de şans eseri birinizin plakasını tutturmuşuzdur. Şans eseri yani. Çünkü sallıyorum tamamen plakaları. O yüzden bakalım belki de takipçilerimizden birinin ailesinin arabasının plakasını yazmışızdır bilmeden. Yorumlarınızı bekliyorum bunda da. Yalnız Ford Tourneo Courier ne güzel çıkıyor be. Abi çok iyi çıkıyor cidden. Burada herkes diskalifiye olmuştu. Kuryer de kaldı. Yavaş, hızlı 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 hızlı. Kalma sakın. Kuryer. Abi birazcık çıkması lazım. Ve kuryer be. İşte budur abi. Çok iyiydi. Sonunda başarı gördük arkadaşlar. Sürekli diskalifiye görüyorduk. Sürekli diskalifiye, moralimiz bozulmuştu. Ama kuryer geldi. Dert bitti. Başarı geldi. Hadi devam edelim. Karşınızda Fiat Albea var arkadaşlar. Güzel arabalardan. Gerçekten güzel. Eski diyebilir miyiz? Eh işte diye de biliriz yani. Çok da yeni bir araba değil sonuçta. Fiat Albea. Bakalım bu arabamız kaptanla bugün neler yapacak arkadaşlar, göreceğiz.
06 TR 350 plakasıyla Fiat Albea buzlu tırmanma parkurunda karşınızda. Şu an için çıkmaya başladı ama çıkışı görüyorsunuz değil mi? Yavaş. Yani şimdiden diyor ki ben diskalifiye olacağım, benden umudunu kes, ümidini kes diyor yani. Resmen onu söylüyor şu an. Yani zaten anlayabiliyorsunuzdur. Çok yavaş çıkıyor farkındaysanız. Bunun sonu kötü olur. Ben söyleyeyim arkadaşlar. Demedi demeyin. Onu söyleyeyim. Siz yine de favori arabanızı yorumlara lütfen yazın arkadaşlar. Yorumları esirgemeyin. Yorum yazın, ücretsiz. Çok kolay. Hem de yazı yazmanız gelişir. <laughs> Hadi bakalım. Şu an için yukarı doğru çıkış devam ediyor. İyi gidiyor. Bak ben bu kadar çıkacağını hiç tahmin etmiyordum valla. Başında dedim çünkü kötü gidecek diye ama tahminimden daha iyi gidiyor şu an Albea. Bakalım abi. En tehlikeli yol burası. Burayı dönerse bu iş tamam. Tabii ki dönemiyor. Daha gitti abi. Var ama hayatta kurtaramaz. Bak söylüyorum, hayatta kurtaramaz bu. Dönemez abi. Yol buzlu arkadaşlar. Nasıl dönecek? Aşağı düşecek kesin. Abi kurtaramazsın ki. Ya bakıyoruz. Ya abi uğraşır. Aşağı düşecek. Eninde sonunda aşağı düşecek abi bana. Başka çaresi yok. İşte dedik yani dedik. Keşke orada kalsan, düşmeseydin, arabayı da mahvetmeseydin. Ama abi belliydi ya. Gerçekten belliydi. Yani bu arabanın o parkuru bitirmesi çok düşük bir ihtimaldi. Tam da düşündüğümüz gibi oldu. Kaptan şu an için <laughs> evet gördüğünüz gibi maalesef diskalifiye oldu. Şöyle arka tarafta gördüğünüz gibi ben varım, Baldi var ve kaptan var. Toyota Auris, Honda City, Fiat Albea. 3 diskalifiye, 1 başarı. Devam ediyoruz abi. Şimdi karşınızda Recep abi var. Volkswagen Tiguan arkadaşlar. Güzel arabalardan bir tanesi. Bir SUV arkadaşlar, biliyorsunuz çok da güçlü olduğunu söylemeliyim sizlere. Bakalım Recep abi bugün buzlu tırmanma yolunda neler yapacak arkadaşlar. Bu araba bu parkuru bitirir, bak söylüyorum. Bak demedi demeyin. 06 SD 391 plakalı Volkswagen Tiguan buzlu tırmanma parkurunda Recep abiyle tam gaz şu an güzel bir şekilde gidiyor diyebilirim sizlere. Çok da güzel gidiyor. Daha da güzel gideceğine inanıyorum Recep abinin ve bu parkuru umarım bitirebilir. Çünkü şu ana kadar sadece bir başarı var arkadaşlar. O da Ford Tourneo Courier. Bakalım devamında neler olacak beraber göreceğiz. Şu an için kurye performansına devam ediyor demeyeceğim. Ne kurye abi, kafa gitti. Tiguan ya. <laughs> Neyse. Tiguan ve Recep abi bas gaza. İşte budur be. Abi son anda vallahi bir yavaşladı. Diskalifiye falan gelecek sandım ama gerçekten çok iyiydi. Gerçekten mükemmel bir performans geldi Kuryer'den sonra. Tiguan de muhteşemdi. Devam ediyoruz. Artık son arabamızı izleyeceğiz. Renault Megane 2 Sedan karşınızda arkadaşlar. Yine tabii ki 06 Ankara plakalı arabalarla devam ediyoruz parkurumuza. 06 KYT 45 plakası var bugün Renault Megane 2'nin. Bakalım neler olacak. Bitirebilecek mi parkuru? Beraber göreceğiz arkadaşlar. Bakalım. Şu an yukarı doğru. Yavaş yavaş. Çok zorlanmıyor gördüğünüz gibi. Güzel bir şekilde çıkıyor. Ama işte sorun bu kıvrımlı yerde arkadaşlar. Buralar çok problem oluyor onlar için. Çünkü kıvrımlı yeri dönerken hep arabaları kayıyor. Kış lastikleri de var bunların ama yine de kış lastiği bile buzlu tırmanma parkurunda hiç de işe yaradığını söyleyemem. Tiguan'le Courier çıktı ama onlar büyük araba arkadaşlar, ağır araç. Rahat bir şekilde çıktılar. Megane 2 de sanırım çıkacak gibi gözüküyor abi. Gözüküyor. Megane 2 durma. Abi durursan çıkamazsın. Gitti bu daha. Gitti arkadaşlar, hiç sevinmeyin. Yani hadi çıkar mıkar yapmayın. Çıkamaz arkadaşlar. Bitti. Megane 2. Nereye gidiyorsun? Abi gitti ya. Ya o kadar belliydi ki arkadaşlar. Bakın o kadar belliydi ki Megane 2 maalesef, maalesef diskalifiye. Yine diskalifiye. Bugün buzlu tırmanma parkurunda 06 plakalı Ankara plakalı arabalarımızla yarıştık. Sadece iki başarı vardı. O da Courier ve Tiguan. İkisi de büyük, ikisi de güçlü ve ağır arabalardı biliyorsunuz. Hafif araçlar. Albea, Megane, Auris ve City maalesef diskalifiye oldu. Umarım favori arabanızı yazmışsınızdır ve videomuzu beğenmişsinizdir. Videomuzun sonuna geldik. Sonraki videolarda görüşmek üzere.